Bir önceki dersimizde tabanları aynı olan üslü sayıların çarpımını ve bölümünü gördük. İsterseniz konularımızı biraz daha derinleştirelim. Yine tabanları aynı olan üslü sayıları çarpalım. 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 4 örneğini yapmıştık. Tabanlar aynıysa ortak bir taban yazıp üstleri kendi arasında topluyorduk. 2 üzeri 7 olarak sonucu buluyorduk. Peki tabanları farklı, üsleri aynı olan üslü sayıları nasıl çarpacağız? Diyelim ki 2 üzeri 2 sayımız var elimizde. Çarpı 3 üzeri 2 sayısı. Şimdi bu sefer tabanlar farklı, üstler aynı. Bu durumda tabanları kendi arasında çarpıp üstleri ortak bir şekilde yazıyoruz. Yani 2 kere 3 6, 6'nın karesine eşit olduğunu söylüyoruz. Sağlamasını yapalım. 2 üzeri 2 4'e eşitti. 3 üzeri 2 de 9'a eşit olacak. 4 kere 9 36. 6'nın karesinin de yine 6 çarpı 6'dan 36'ya eşit olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla yaptığımız işlem doğru bir işlem olmuş oluyor. Farklı bir sayıyla deneyelim tekrardan. 4 üzeri 2 ile 5 üzeri 2 sayısını çarpalım. Tabanlar farklı, üstler aynı. Tabanları kendi arasında çarpıp ortak üstlerden bir tanesini yeni ifademizin üstüne yazıyoruz. 4 kere 5 20. 20'nin karesi şeklinde ifade ettik. 4'ün karesi 16 idi. 5'in karesi de 25. 16 ile 25'in çarpımı 400. 20'nin karesi de zaten 400'e eşit oldu. Yani sağlamamızda da yaptığımız işlemin doğru çıktığını gördük.